Son 5 ayda sıfırdan ya da belli bir seviyeden derece yapmam istenseydi neler yapardım? Bunu başaran koçluk öğrencilerimiz ya da koçlarımız sistemimizde mevcut. Yani bu imkansız değil. Bunu başaranlar var. Ama tabii ki de zorlu bir süreç. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. 2020 yılında Aralık ayında babamı kaybetmeme rağmen ilerleyen süreçte 3 ay ara verip AYT'ye Mart ayında başlamama rağmen sınavda 105 tyt, 76-25 AYT gibi netlere ulaşarak sayısal 3273. oldum ve TOBB ETÜ Bilgisayar Mühendisliği bölümüne yerleştim. Şu anda 4. sınıftayım. YKS medyasında 4. yılında size toplamda 355 video çektim. Ama bu video en faydalı, en kısa, en öz videom olacak. Arkanıza yaslanın, başlıyoruz. Öncelikle eksiklerimi belirlemek için bütün konuları bir kağıda ya da bizim koçluk sistemimizde kullandığımız gibi Excel dosyasına yazardım. Hangi konuda ne kadar eksik olduğumu belirlemek için ya renk ya da yıldız sistemini kullanırdım. 3 yıldız çok eksik olduğum anlamına ya da mavi renk işlemediğim anlamına, kırmızı renk çok eksik olduğum konuları temsil ederdi. Eksiklerimi fark ettikten sonra saatlik programı hazırlardım. Eksiğim çok olduğu için veya daha fazlasını istediğim için zamanı kontrol etmem, olabildiğince çok çalışmam gerekiyordu. Okul, dershane veya full eve gidiyor olabilirim. Buna göre bir saatlik program belirlerdim. Eksiklerim belli, saatlik programım hazır. İhtiyacıma göre TYT AYT dengeli bir program hazırlardım. Eğer TYT'de sıfırsam 2-4 hafta sadece TYT ölüm kampını uygulardım. Eğer AYT'ye başlayacak temelim varsa birlikte götürürdüm. Programımda TYT rutinine, mor kısımlara 1x3 ve 3x2 taktiklerini uygulayabilecek, düzenli tekrar sistemi oluşturabilecek zamanlar ayırırdım. Sizin ihtiyacınıza göre hazırladığım, bütün sene istediğiniz zaman uygulayabileceğiniz 2 haftalık 10 program paketimizde tam olarak bu ihtiyacınızı karşılıyor. Program için yönlendirme videoları ve bize sorarak da bu programınızı çok güzel detaylı bir şekilde halledebilirsiniz. Bilgi almak istiyorsanız bize WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Ya da sitemize ziyaret edebilirsiniz. Ama çok daha kişisel bir programla günlük takip edildiğin, 7/24 iletişim kurabileceğiniz, deneme analizlerini birlikte yapabileceğiniz, soru taktikleri, konu taktikleri alabileceğiniz bir derece öğrencisiyle bu süreci götürmek istiyorsanız da destekalYKS.com'dan bilgi alabilirsiniz. Artık programımız hazır. Sıra nasıl çalışmamız gerektiğinde. Konuları az vaktim kaldığı için iki kaynakla götürürdüm. Bunları mümkün olduğu kadarıyla orta ve zor kaynaklardan seçerdim. Yani temel ve kolay kaynakları çözmem gerekmiyorsa kesinlikle orta ve zor kaynaklar tercih ederdim. TYT Matematik'te bilgi sarmal ve orijinal, Türkçe'de sadece bilgi sarmal denemeleri, sosyal ve fende Apotemi Konu Özeti kitapları ve denemelerini alırdım. TYT ve AYT fizikte egzersiz, bunun yanında AYT'de hız ve renk. TYT ve AYT kimyada orbital, bunun yanında AYT'de aydın. TYT ve AYT biyolojide biyotik, bunun yanında AYT'de bilgi sarmal alırdım. Destek AL kanalındaki oynatma listelerini kullanarak en kaliteli hocadan onun en iyi anlattığı konuları dinlerdim. Sonrasında iki soru çözüm videosu izleyip kaynaklarıma geçerdim.
Kaynaklarda ve denemelerde kesinlikle süre tutardım. Haftada bir dersi 4 gün çalışıyorsan bir gününü tekrar periyodu, geri kalan 3 günü konu ilerleme periyodu olarak belirlerdim. Sonrasında tamamen kaynaktaki ve denemedeki yanlışlarıma göre ilerlememi takip ederdim. Bu süreçte başaracak mıyım sorusunu düşünmek yerine sadece disiplinle 5 ay boyunca bu sistemi uygulardım. Nitekim son 3 ayda öyle yaptım ve bu sayede derece yaptım. Kendime güvenirdim. Ne olursa olsun disiplinle çalışmama devam ederdim. Bir de Destek Al kanalını takip edip sürekli bunları kendime hatırlatıp motive olurdum. Nusret abim o kadar uğraşıyor, Allah razı olsun deyip like atıp yorum atardım, onu desteklerdim. Temmuz ayında sevinç çığlıklarıyla sınav sonuç belgemi Destek Al'a Nusret abime gönderirdim. Video çekerdim onunla. Böyle mükemmel bir başarı hikayesi yazar, vatanım için, annem için, kendim için daha nicelerini yapacak gücü kendimde bulurdum. Zorlu bir süreci geride bıraktım ama başardım. Ben başardıysam sen de başaracaksın.